Edirne'de Cuma günleri kurulan Ulus Pazarı en yoğun günlerinden birini yaşadı. Yerli ve yabancı birçok vatandaşın uğrak noktası haline gelen Ulus Pazarı, hava sıcaklıklarının yükselmesiyle birlikte adeta doldu taştı. Kurulan pazarda yerli ve yabancı birçok vatandaş alışveriş yaparken yapılan alışverişler pazar esnafına nefes oldu. Geçtiğimiz haftalara kıyaslandığında oldukça kalabalık olan pazarda Bulgar turistler ve şehir dışından kente gelen yerli vatandaşlar nedeniyle tezgahlar doldu taştı. Yaşanan yoğunluk ise pazar esnafını mutlu etti.